Audio Jungle.
Cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beyler, şu anda çok güzel, umarım güzel olur dediğimiz bir içerik için elleri kolları sıvadık. Yanımızda değerli Erhan biraderim var ve Kalf Slifer Oğuz isminde arkadaşımız var. Bu yapacağımız içerik tamamen Oğuz'dan gelen bir içerik. Şöyle şimdi ne yapacağımızı hep birlikte görelim. Üzerimde gördüğünüz bütün itemların hepsi Expetinol item. yirmi adet Exp item gördüklerinizin hepsini Hepas'a atıyoruz. Ve bu Hepas'ların hepsini kısmetse artı sekize kadar yürüteceğiz. Hedef bu, niyet bu. Bu itemlerin hepsi Oğuz'un kendi itemleri. Bir önceki bölümlerde de izlediğiniz o sekiz Hepa Raptor, dokuz Horn Crossbow Oğuz'un kendi itemleriydi. Bu itemleri kendisine bastık. Bize de sağ olsun burada gördüğünüz işte bu artı dokuz Cleaver'ı kendisi bize hediye etti. Ona buradan yeniden selam olsun diyelim. Teşekkürlerimizi iletelim. Şimdi operasyona başlayacağız. Bakalım yirmi tane Exp item'den kaç tane HEPA gelecek ve bunları sekize kadar yürütme şansımız Anvil'de yüzümüze gülecek mi? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Hayırlısı diyelim. Elleri kolları sıvadık. Sizlere iyi seyirler diliyoruz ve bakalım olaylara başlıyoruz. Evet, totemler belli. Ben diyorum dokuz, Oğuz sen diyorsun on, Erhan on bir. Kardeşim Iron Bob'u koyduk. sekiz, yedi, altı, beş. Haydi bakalım kardeşim.
Haydi Erhan gel sen de. Heh.
Haydi bakalım Erhan kardeşim. Elinde de satır var sağ elinde Erhan'ın. Ey yavrum benim. Haydi bakalım. Şöyle şosuna bir bakalım.
Yok.
Bir de bir almamız yokmuş. Tamam. Şozincim yap bir hareket gönderelim. Eğildin, vermedin. O zaman biraz toteme başvuralım.
Yani ya bu HEPA'da geçmesini istiyorsak çok seri atacak.
Çok seri mi?
Bence bir beş tane seri mi atsak?
Aynen.
O zaman beş eBay seri gönderelim mi kanka? Atıyorum.
Aha.
Evet. Üçüncüyü verdi. Seri atarken üçüncüyü bir tane verdi. Hepax Iron artı bir olarak verdi. Tamam. Erhan. Ver bir rakam, oradan geri sayayım.
beşten geri say kanka o zaman.
Tamam. beş, dört, üç, iki, bir. Haydi. Vermedi. O sıra senin.
Şart basalım bence.
Tamam. Bir şart gidiyoruz sana. üçten geriye. üç, iki, bir. Gel. Gelmedi. Evet. Şimdi oturup bir kara kara düşünme zamanı. üç, beş, altı tane şu anda yaktı. Bayağı güzel yakıyor. Sizin totemler bence yalan olacak kanka. Itemların yerini değiştirdik. Gönderdik, aldık kardeşim. Bir tane daha aldık. Artı bir. Güzel.
Ben, ben tekme attım bir önce.
<laughs>
<laughs>
Hissettiğim an gönderiyorum şardı.
Haydi bakalım şartçım. Bize geliyor musun Hepas olarak? Şimdi gelmedin. Bir Mirage'le devam edelim. Yolları çok uzun. Mirage geldi. Gelmedi. Bayağı zor gözüküyor kanka. iki, üç, beş, on tane kaldı. Sizin totem çürüdü zaten şu an direkt.
İki tekme attım bak gelecek şimdi.
O zaman şart geliyor mu Erhan?
Maliyeti kurtarmak için.
Evet.
Aha.
Bak geldi. Tekme atmaya devam edeceğim.
Hep de artı bir atıyor ya.
Hep de artı bir verdi. Bunları bir dörtlemesi lazım artık yavaştan. Erhan.
Evet, dört versin bari. Az veriyorsun, dört ver.
Aynen. Kanka. İki tekme daha attım, bir şart daha gidiyor seriden. İşte bu. Artı dört.
Döve döve alıyoruz ya resmen.
Evet.
<laughs> Erhan vur kardeşim şu şozine. Satırla vur. Vur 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 vur. Mirage geliyor seriden. Hadi. İşte bu. Erhan sen...
Tekmeye devam.
Erhan vur vur vur. Erhan vur yapıştır.
<laughs>
<laughs> Erhan.
<laughs>
Erhan sen bu işi biliyorsun kardeşim. Vur, ben atacağım. Vur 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 vur. Şozin adam ol. Iron Impa da ver. Şozin. Tamam yemedi daha. Üst üste üç tane verdi, yemedi.
Erhan vurmadı çünkü ya, bıraktı vurmadı. Erhan vurdu, iyiydi. Erhan vurdu.
<laughs>
Bir tane attım bak bir tane attım.
Bir tane mi attın?
Gelecek.
Şart geliyor. Gelmedi kardeşim, yok şu an kızdı galiba. Çok vurdun.
Buradan iki tane daha aldık mı tamam ya.
İki tane daha gelirse çok güzel olur aslında. üç, altı, yedi tane almış oluruz. Aynen temiz olur. Erhan bunu böyle bekletiyorum kanka. Böyle bekletiyorum. <clears throat> Biraz sakinleşsin Şozin. Üst üste üç tane verince bir, bir haller oldu ona. Haydi bakalım bir tane daha şart geliyor mu? Gönderdik. İşte bu. Artı iki. Nice. Aynen çok temiz olur. Haydi bakalım kardeşim. Bir tane daha ver bize buradan. Ver Iron Bob'u. Haydi. Vermedin. Son üç. üçte bir verirse kanka tatlı. İyi değil mi?
Üçte bir verirse maliyetimizi kurtarıyoruz.
Bir tane de ben deneyeyim ya.
Olur.
Yani yedi G B yapmamışımdır büyük ihtimalle. yedi G B etmez.
Şöyle yapalım. Bak şimdi Erhan. Al şunu. Bir totem yapalım.
Aynı anda mı vuralım?
Öyle mi yapsak? Nasıl bir totem yapsak? Aynen aynen öyle yapalım. Son birer tane öyle yapalım kanka. Temiz.
Hadi. Hadi bakalım.
Şöyle sekiz, yedi, altı, beş. Evet, nasıl bir şey yapıyoruz beyler? Aynı anda mı vuralım kanka geriye sayıp?
Hadi bu ikisini bir tekmeleyeyim.
Vurun ona, vurun vurun. <laughs> Vurun ona. Şimdi kanka üçümüz aynı anda basarsak ne olur acaba ya?
Ben benim hiç bekleyesim yok mesela.
Kafayı yer mi?
Bozdum. Koy.
Dur bir saniye ben de koyayım şunu.
Atıyor mu lan? Ne oluyor? Kardeşim ne yapıyoruz?
Direkt.
Erhan sen at önden. İstediğin an sen at.
Evet, aynı anda koyma. Aha vurdu.
Aldı. Aldı aldı aldı. Çok güzel.
Kurtardı.
Benim HEPA'da şansım çok yüksek ya.
Çok güzel. Oğuz sıra sende, ben aynı anda vuralım.
Aynı anda vuralım mı?
Tamam kanka. O zaman
Bak beş say işte, sonra bas dediğin anda basacağım.
şöyle, tamam şöyle sayacağız o zaman.
Yani basabildiğim anda basacağım.
Şu an altı tane üzerimde var. Erhan'da var yedi. yediden geri sayıyorum. yedi tane item var. yediden geri sayıyorum.
Bas dediğimde basıyorum. Bir yani yedi yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bas dediğimde
Basta basıyoruz.
Bas. Tamam, basta basıyoruz. Hazır.
Aynen öyle.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Haydi bakalım.
Bas. Çok güzel.
Oh!
Oo,
Çok
Oh!
müthiş.
güzel.
<laughs>
Harika ya.
Vay! Mustafa'nın totem tuttu galiba.
<laughs>
Kaç oldu? yedi, dokuz oldu.
Kanka dokuz oldu. Benim totem tuttu.
Al kanka, veriyorum ben sana.
İ- İnanılmaz. İnanılmaz. Bakayım, verin bakayım kaç oldu? üç, altı, yedi, sekiz. Oğuz'dan alacağım dokuz. Kardeşlerim benim totem tuttuysa
Ya başta çok yakmasa benim totem tutardı. Başta çok yaktı ya.
aynen. yüz tane busumuzu da şöyle alıyoruz. Kardeşim buradan, buradan şu P M atan bütün arkadaşlarımıza da bir selamımız olsun. Bu kadar P M geldi. Tabii şimdi e, farm atıyoruz ya kanka. Farm attığımız için böyle yazıları alttan da biz geçirince insanlar şaşırıyor. <laughs> Şöyle sayfaya alıyorum. Bütün arkadaşlarımıza buradan selam olsun diyorum beyler. Bu itemların hepsi Oğuz'un. Ona upgrade ediyoruz. İnşallah yüzümüz güler. Bütün maliyeti her şeyi hesaplayacağız. Yolun sonunda bakalım yüzümüz gülecek mi? Bütün P M'ler burada. Erhan bir arkadaşımız demiş ki selamun aleyküm. At olasıca kardeşim demiş. <laughs> Hayırlısı olsun diyelim. Şimdi şunu da belirtelim. Toplamda dokuz adet HEPA sistemimiz vardı beyler. Artı dörde bunun iki tanesini free olarak verdik. dörde iki adet yandı. Şu anda üzerimizde yedi tane HEPA var. Hepsi artı dört. Şimdi şöyle F P yediler, çitin yediler, yakmalık tarzında hurafelerle hep birlikte efendim güzel güzel hedefimiz önce artı altı sonra yedi. Duruma göre kısmet olursa sekize de bakacağız. Şimdi o zaman yavaştan başlayalım. Haydi bakalım. Şimdi kanka totem vakti kardeşim. Totem vakti. Hissettiğim anda göndereceğim artı beşe ilk şartımızı. Şart bizim için değerli ve önemli. Niye biliyor musunuz? Biz asasız kardeşim. Şart gördün mü bize bir şeyler oluyor. Bize bir şeyler oluyor. Asas olduğumuz için heyecanlı ve keyifli bir upgrade. Hissettim. Gel bize beşe gel. Haydi. Gel bize. Gel. Çok güzelsin. Temiz. Şimdi sizlerden totem istiyorum kanka. İlk ben başladım toteme. Kimin gönlünden ne geçiyorsa buradaki upgrade'i hep birlikte yapacağız, tamam mı? İkinci şart basılacak. Bu şartı basmadan önce buradan neyi atalım, neyi atmayalım siz söyleyin bana. İkinci şart Erhan sen de olsun kanka. İkinci şartı sen söyle.
Ben Shard'ı dokunmak istemiyorum hiç. Ben eBay diyorum.
Tamam.
Iron bu zaman Erhan. Veya B S.
Tamam Erhan Erhan Iron Bow. ikide iki olsun, bizi üzme. Haydi. Artı beşe Iron Bow. Gel bize, gönderdim. Haydi. Gel bize.
İnşallah gelir.
Olmadı.
Yapma be.
Bir free'mizi verdik. üç item yandı.
Ben Miraj basıyorum. Bence Miraj basalım.
Şimdi sıra senin kanka. Mirage'e geçtik. Sen
Ben hiçbir şey yakmayalım diyorum. Mirage'ı da beşe koyalım.
tek preview'le Mirage'i gönderiyoruz. Tamam. Üzme bizi. Gel beşe. Daha altıya gideceğiz. Yolumuz uzun. Gönderdik. Haydi.
Bence geldi. Ben geldi diyorum.
Haydi. Çok güzel.
Güzel.
Çok güzel. Totem hiç fena ilerlemiyor.
Sen de
Sıra bende. Şimdi kanka. Hmm, bakalım şöyle. Ben buna hiçbir şey yakmak istemiyorum. Aynı şekilde. Hiçbir şey yakmadan şardımı koydum. Busumu da en alta koydum. Preview'imiz yok. Şuraya geliyorsun bize. Gel. Tatlı ve sakin gönderdim. Gel buraya. Çok güzelsin. Şu anda üç tane artı beşiz. Şimdi Erhan sıra sende şartta kardeşim, artık kaçarın yok. İ B M B kalmadı. İnanıyorum. Üçüncü preview'ini verdik. Şöyle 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 şuradan geliyorsun. Seri geleceksin şuraya. Gel.
Bence geldi. Geldi, geldi, geldi.
Gel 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 gel. Adamsın.
Geldi, geldi.
İşte bu.
Oh be. <laughs>
Erhan, <laughs> Erhan şeytanın bacağı kırıldı kanka şu anda. Güzel. Şimdi kardeşim sıra sende Oğuz.
Ben de mi sıra?
Koyduk.
Tek preview vuralım.
Tek preview.
Beklemeden ama. Beklemeden vuruyorsun ya.
Beklemeden.
Aynen. Aynen o şekilde.
Geldi. Olmadı. Bu sefer totem sende patladı kanka. Sağlık olsun.
Vallahi bu sefer bize patladı.
Sağlık olsun. Son artı beşin turu bana döndü. Sen şuradasın. Sen buradasın. Şöyle. Gel. Gel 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 gel. sekiz F P hayırlı olsun.
Aha.
Geldi ya.
Hayırlı olsun kardeşim. Dedik, hissettik ya. Hissettik. Çok güzel ya. Tamam. Şimdi bu güzel bir haber. Ee, sekiz F P güzel bir haber. Şimdi burada totemi değiştireceğiz. Son şardımız artı beşe gidiyor. Hazır mıyız beyler? Haydi bakalım. Sen de gel. Şansımızı arttır. Hissediyoruz. Gönderiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Hadi gel yavrum.
Gel buraya.
Gelir gelir. Gelir gelir gelir.
Olmadı be. Olmadı.
Tüh, beşe çok yaklaştı.
beşe üç tane free verdik kanka.
Vallahi çok yaptık ya.
Buradan dördünü altı alırız. Almamız lazım.
Kanka o yandığı için sıra bende herhalde.
Aynen.
Ben direkt atlıyorum. Hiç preview vermeden. Seri bir şekilde.
Direkt seri koyup bam bam mı atayım? Sağ tık.
Aynen.
Hazır mıyız? Çat, çat, çat. Gel bize artı altı haydi. Haydi. Geldi. Tamam.
Vallahi geldi.
Güzel. Güzel. İlk artı altıyı aldık. Sıra sende kanka şimdi.
Ben Miraj istiyorum. <laughs>
Tamam. Mirage. Nasıl istiyor?
Ha pardon pardon. Bir tane full plate'i yakalım abi.
İyi.
O kafalığı ben yakmak istiyorum.
Tamam. Tek preview'ini verdim. Hazır mısın? Confirm enter geliyor.
Bence geldi ya. Ben bu Mirage'e çok yükseldim.
Şöyle geldin. Haydi. İşte bu.
Vallahi.
Çok güzel. Çok güzel.
Temiz.
Çok güzel, temiz. Şimdi ben item yakmadan bunun üstüne bir artı altı daha istiyorum. Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Haydi. Artı altı hissediyorum. Gel. Seri gel. Haydi gel sen de üzme.
Hadi Entity kazandırmak için gel. Entity kazansın.
Çok güzel.
Oh, güzel geldi.
Bak.
Şimdi sıra bende ya, son şart.
Son şartı sırası sana döndü Erhan.
<laughs>
Bakalım.
Neyse üç trinamız var. Bu yanarsa da üç trinamız var. Öyle düşün.
Aynen.
Üçten geriye say bas kanka.
üç, iki, bir. Geldi.
Bunu verirse var ya.
Geldi şurada.
Hadi oğlum.
Müthiş.
Geldi.
Çok güzel be.
Vallahi geldi. Helal olsun.
Mis. Mis.
Vallahi.
Kanka dörtte dört artı altı bizi mutlu etti. Çok temiz oldu.
Bence bunları Trina'yla atalım. Bence.
Anvil'i bozuyoruz o zaman bu tur. Aynen Anvil'i bozuyoruz. Yeniden kasamızı halledip geliyoruz. Kanka sekiz bu ya, attım. İzle. Burada bak. Gelmedi. Humfasi çok sert karşıladı çocuk. Oo.
Hadi bakalım. Haydi. Vallahi geliyor.
Haydi bakalım. İlki gelirse kanka çok keyifli ve çok güzel olacak.
İlgi gelince çok keyif, upgrade de keyifli ilerliyor değil mi?
Aynen. Çok temiz hissediyorsun böyle.
Aynen.
Devamını da çok rahat atabiliyorsun. Haydi.
Hadi şartı yanmasın ya. <laughs> Ben çok üzülüyorum. <laughs>
Aynen. Şart.
Abi A P'ye bak ya.
doksan dokuz direkt kanka. Uh, şöyle. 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 Hazır mıyız beyler? Hissettiğim an gidecek bu item. Haydi bakalım. Her şeyin hayırlısı diyorum. Güzel hissediyorum. Umarım bu kasa yüzümüzü güldürür kardeşim. Bakalım tekten ilkini alırsak çok keyifli olacak. Çok daha keyifli devam edeceğiz. Gel bize. Haydi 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 buraya düş. Artı yedi haydi.
Hayırlı olsun.
Kardeşim.
Vallahi gel.
İşte bu. Müthiş.
Çok güzel.
Varıyor. Göğüslük çitini totemle atıyoruz. Bunu yakmayacağız. Haydi bakalım.
Abi bu gelirse bak Entity kazanıyor. Entity bir trina kazanıyor.
Aynen. Mis olur. Mis. Tertemiz.
Hatta bak pazardan da çekmeyeceğim. Bu geçsin. Entity Trina'sını cash'le çekiyorum. Hadi.
Direkt keşli. Entity. Duy sesimizi.
Direkt Entity'nin cebine veriyorum. Direkt.
Haydi vanaları aç. sekiz çitin.
Haydi. Haydi.
Şuradan şuradan şuraya. Şuradan şuradan şuraya. Haydi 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 haydi.
Evet.
Hissediyoruz.
Evet.
Yakmak kafasında değiliz seni.
Haydi.
Gel bize. Haydi gel. sekiz çitin.
Cash'le alıyorum Entity. Gel cash'let Entity.
Gelmedi. Tamam.
Entity.
Keyfi bilir kardeşim. <laughs> Haydi bakalım.
Ya seksen T L'ydi yani.
Vakit Mirage'de mi diyorsun?
Vakit Mirage'de yani. Tamam ben bu iteme yükseldim.
Haydi bakalım.
Ben geçeceğine inanıyorum. Abi şeye koyalım. E, Trina'yı beşe, Bus'u dörde.
Nereye istiyorsun? Erhan. Üçten geriye senin saymanı bekliyoruz kardeşim.
O zaman sayıyorum. üç, iki, bir, bas kanka.
Valla bu iteme yükseldim ya. Ben bu itemin yedi olacağına çok inanıyorum.
Gönderdim kardeşim. Haydi.
Valla ben inanıyorum.
Gel.
İnanıyorum. Yükseldim bu iteme.
Çok iyi.
Vallahi.
Çok iyi.
Ben bak inandım bu iteme ya. Vallahi bu iteme inan. Bu item bence sekizde olacak ya.
Kanka sen bu iteme harbi çok güzel yükseldin başından beri. Bu arada bir tane Mirage vardı kasada artı bir. Hepası atarken, doğru mu?
Tabii. Doğru.
Bir, bir taneydi. Hepas X'e geldi. Artı yediye de geldi. Bu bir işaret mi kardeşim? Soru işaretleri akılda. Haydi bakalım.
Kanka konfirme bas. Ondan geriye say abi.
Ya.
Kanka Oğuz, istediğin bir an ondan geriye sen say. Hissettiğin an ondan geriye saymayı bitirip bana bas de göndereyim enter'la.
Tamam. on, iki, bir. Vur bas. Her şeyi yap.
Kardeşim gönderdim. Haydi.
Bence geldi. Geldi, geldi, geldi. Hadi be.
Tüh.
Olmadı. üçte üçünü vermedi. Tamam. üçte üçünü vermedi. ikide iki, üçte üçünü vermedi. Sıkıntımız yok. Son itemimiz hala bir tane daha yedi alma ümidimiz var. Haydi bakalım.
Ben üç tane geçecek demiştim bu kasadan.
Uğur bu kasada.
Umarım üçüncüsü de gelir ya.
Aynen, Erhan'ın güzel bir totemi vardı. üçte üç demişti. Bakalım son itemde üçleyebilecek miyiz? Şöyle. Şöyle. Kanka hayırlı uğurlu olsun. Şurada sekiz çitin. Haydi.
Vallahi gel.
Tamam, sıkıntı yok. Çitini de gönderdik. Son itemdeyiz. Umarım bunu alacağız. Totemi şöyle başlatıyorum.
Bu gelirse var ya.
A basma hakkı bitti.
Yo yo basmakta bu değil ya.
Aa,
Bak
basmak.
Aa bitti.
preve, preve atmıyor. Aa, bir relog kasamızı hazırladık.
Aa.
Bir trene eklememizi yaptık. Relog'umuzu attık. Basma hakkımızı tazeledik. Her şeyi hallettik, geldik. Şimdi şunu da yediye göndereceğiz. Bakalım üçüncü artı yediyi alacağız mı? Sonra bir durum değerlendirmesi analizine hep birlikte gideceğiz. Şimdi ben buradan kanka F P'yi yeniden saklayıp sekiz çitini de atmak istiyorum. Haydi kardeşim gel. Envanterimize düşüş yap. Şuraya haydi. Humph what's shit dedi çocuk. yedi pas exp charts. Üçüncüsü. Umarım gelirsin. Haydi. Haydi bakalım. Haydi geliyor musun? Gönderdim. Oyuna dönün kanka. E, gözlerimi kapatıp çarımı yürüttüm. Şu anda sonucunu ben de görmüyorum. Gözlerim kapalı. Bir on beş saniye bekleyelim. Çocuk bize ne gösterdi Allah bilir. Evet, gözlerimi açtım.
Bakabilir misin yine?
Hazır mıyız? Evet, gelmemiş. Sonuç burada. Şimdi ne yapıyoruz? dörtte iki aldık yediye.
Bence.
Şimdi ne yapalım kanka?
Bence ne yapalım?
Beyler, şu an senaryonun son hali bu. Bir tane şart yedi, bir tane de Mirage artı yedimiz var. Bunlar sekize Trinalı gidecek. F P sekiz dokuza gidecek. M D sekize, şart da sekize düz gidecek. Hayırlısı diyelim. Kısmet. Anvil'de biliyorsunuz her şey şans. İkisi de gelebilir. Buradan bakarsanız üç tane sekiz de gelir. Ama bakarsanız elli tane itemden hiç gelmeye de bilir. O yüzden hayırlısı diyelim. Kısmet, şans oyunu, şimdi başlayacağız.
Valla Mirage sekiz geçerse Mirage'ı Trina ile dokuza da atma taraftarıyım ben.
Evet, Mirage sekiz gelirse dokuz ara Trinalı gitme taraftarısın bakalım. Umarım alırız da kanka.
Shard'ı bilmiyorum. Shard'ı belki rap'ten de götürebilir. Shard'dan emin olamıyorum.
A- aynen. Ben Reb'e daha sıcağım bu arada. Bakalım İ- inşallah bir şey alırsak. Bakalım ya.
Ya Shard'da çünkü üç rap atsam yeter.
sekiz Mirage Dagger bakalım. Geliyor musun? Gönder. Dik. Haydi bakalım.
Tamam. M D'mize elveda dedik. Şimdi şart F P mi yoksa F P şart mı? Bu son iki, iki itemi size salıyorum. Uğur, şey Oğuz. Oğuz hangini atmak istiyorsun?
Tamam şey yani üç tane.
Şu yakmalıklardan hangini önce göndereyim Erhan?
Hangini deneyeceğim ben kanka?
sekiz F P ya da yedi şart. Şunlardan birini hangisini atayım önce?
Kanka önce şartı atıyorum ya.
Şardımız şöyle.
Shard'ın gelmesi halinde dokuza Trina ile alıyoruz.
Şardın gelmesi halinde dokuza gidiyoruz. Tamam.
dört diyorum. dört.
Hatta dokuza gelirse de belki Reb on üçe bile gidebiliriz.
<laughs> Haydi bakalım. Hedefler büyük.
Oha. <laughs>
<laughs> Hedefler büyük, hayaller büyük. Hayaller gayet güzel. Umarım alırız. Preview atalım mı kanka buna? sekiz şart seriden şu anda gitti kardeşim. Şuraya düş. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi. Gelmedin, tamam. Gel. dokuz F P gel. Gel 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 gel. Exp Hepas Mirage sekiz.
Çok yükseldim bu sefer.
sekiz yedi altı beş dört üç iki bir. Gel bize. Haydi gel buraya.
Bence geldi.
Haydi.
Geldi. Çok yükseldim ya.
Olmadı ya.
Ulan o kadar da yükseldik be.
O kadar yükseldik, inandık.
Yapma be.
Olmadı.
Sonuçta.
Kaldık son iteme. Kanka. Burası en kritik. Gecemizin ya sonu ya da devamı.
Ama bunu geçerse
Yine son itemde yüzümüz gülecek mi merak ediyorum bak. Mirage yandı, P M hiç gelmedi. Normalde item yaktığımızda da P M gelir. Şu an P M olayına yani hiç takılmıyoruz. Bunu kanka göndereceğiz ve görmeyeceğiz sonucunu. Sol altınız kapalı, tamam mı? Sizin de kapalı mı? Evet.
Kapalı kanka benim.
O zaman sekize pas şartın yerini işte şimdi ayarladım kardeşim. Şurada. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Son item. Geçen olduğu gibi ya. Geçen de olduğu gibi. Hazır mıyız beyler? Hissettiğim an gönderiyorum.
oyuna geçiyorum.
Gönderiyorum. Gözlerimi kapatıyorum kanka. Sonucunu görmeyeceğim. Uzun bir süre sizlere de göstermeyi düşünmüyorum.
Şimdi oyundayım.
Haydi bakalım. sekiz. iki P M geldi basmadan. sekiz. Hepas, Exp şart. Bizimle misin? Değil misin? Yanarsan da geçersen de sağlık olsun diyeceğiz. Bu riske girdik. Haydi. Gönderdim. Gözlerim kapalı kanka. Çarı yürüttüm. Sonucunu görmüyoruz. Bir on beş saniye bekliyorum. Tahminince yüzde yetmiş geçti diyorsun. Şimdi gözleri açıp yayına dönebiliriz kanka. Tahminince yüzde yetmiş geçti diyorsun. Bak açmayacağım. Açmak istemiyorum şu anda ben. Bak iki P M'nin üstüne bir P M geldi.
Abi P M geldi.
O iki P M'nin üstüne bir P M geldi. Ben bir tohum atıp Maradona'da bir tur atacağım kardeşim.
Abi bir P M daha geldi.
Geldi geldi.
Bir P M daha geldi kardeşim. Hazır mıyız? Sonucunu o zaman görelim. Hazır mıyız?
Allen. Allen kim? Allen'e trade atıyorum. Allen, trade'i kabul ediyor musun? Adam afık beyler. Bu adamı bekleyeceğim. Hayda kardeşim. <laughs>
Helal olsun be. <laughs>
Ya müthiş ya. Yine son darbe. Yine son darbe kanka.
Oo.
<laughs>
Güzel, çok güzel.
Kanka işte bu. Ya işte bu ya. Vallahi var ya. Hmm.
Teklifim geçerli. <laughs>
<laughs> Muh diyorum, anladın mı?
Abi vallahi ya.
Mis. Mis. İşte bu. Sıfır kilometre. İlk benim elimdeydi bak. Burada takılı şu anda. Kardeşim benim be. Vallahi billahi müthiş oldu. Ya yine sonda güldük ya.
Vallahi ya.
Yine sonda güldük. Yine sonda güldük. Bu var ya çok daha acayip bir heyecanlı, keyifli oluyor şu son itemin gelmesi. Ya bu nedir kardeşim ya?
Bunu Trinel'e dokuz atmamız yok mu?
Kanka o çok büyük risk ya. Oğuz.
Bunu Trinel'e dokuza atıp sonra Poison'ı basarken yakmamız yok mu?
Ay. Düşünsene öyle bir şeyin olduğunu. Ben düşünemiyorum zaten. Ay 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 ay.
Böyle bir şey olsa var ben bir hafta.
P M'lerimizi de bir okuyalım. S satırcı kardeşim hayırlı olsun. Eyvallah. Maşallah başarılar. Spoiler aldık demiş. Hayırlı olsun biraderim demiş. Biraderim ne yaptın? Anvil'in canını okudun demiş. Svalin en başından beri sekiz olacağını söylemiş bize. En son helal yazmış kanka. P M'leri yeni okuyorum. Hepinize buradan yeniden selam olsun. Sağ olun, var olun diyoruz. Yanıyorsun biraderim demiş diğer. Sonra da hoba helal demiş kanka. <laughs> Mirage falan yanınca. Evet. Çok güzeliz. Yine harikayız. Yine sondan yüzümüzü güldürdük. Şimdi bunun ahvaline bakacağız. Bunun ne olacağına bakacağız. Kararını kılacağız. Bakacağız. Haydi bakalım devam. Yani öyle bir senaryoyla da yani karşılaşmak istemeyiz.
Hayır.
Yani milyonda bir oluyor. Yani böyle bir heyecanın üstüne umarım milyonda bir olayı yaşamayız. Hadi. Amil boşken değil. Sağ, tamam geçti. Çok güzel. Tamam. Oh mis. Hemen elimize takalım. Mis. Evet beyler, bu bölümün sonuna da böylece gelmiş olduk. İzlediniz, gördünüz, yirmi adet HEPA'S Exp item denedik ve buradan bir tane artı sekiz almayı başardık. Oğuz'un niyeti bunu dokuza no rep gitmekti ya da Rebirth'ten bir rep sekize kadar yürümekti. Lakin birazcık konuştuk, istişare ettik ve kararı şu anda durmasından yana belirledik. Ortak karar diyebiliriz biz buna. Şu an durumlar böyle. Umarım bu bölümden keyif almışsınızdır. Hiç denenmemiş bir şeyi denediğimizi düşünüyorum. yirmi adet HEPA'S Exp item denedik ve bir tane sekiz aldık. Yaklaşık buranın karı iki katına vurdu. Şardan değeri yirmi beş G B sularında. Durumlar böyle efendim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. O zaman lafı uzatmıyoruz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.